Çamiş Madencilik'te e, maden hazırlamada e, sekiz arkadaşımız altı ay süreyle ücretsiz izne çıkartıldı. altı aylık ücretsiz izin olmaz. Kışta, karda, kıyamette bu insanların çoluğu var, çocuğu var, kirası var, gazı var, elektriği var. Böyle bir şey olur mu? altı ay süreyle altı ay süreyle ücretsiz izin olur mu? Nasıl olacak? Bu insanlar nasıl geçinecekler? Yani ücretsiz izinde bir şey yok. Aslında insanlar işten çıkartıyorlar ama buna da bir kılıf bulmuşlar. E, işimiz daralıyor ve ücretsiz izne çıkartıyoruz diyorlar. Sonuçta e, daha önce biliyorsunuz bir yıldan bir yılı aşkın bir zamandan beri e, burada bir sendikal e, bir faaliyet var. E, bu e, sendikal örgütlenme çabası işveren tarafından e, engellenmeye çalışılıyor. Çeşitli nedenlerle engellenmeye çalışılıyor. Bundan önce on altı arkadaşımız sendikal nedenlerle işten çıkartıldı ve işten çıkartmalar devam ediyor. Sonuçta burada Kristal Sendikası'nın sendikal örgütlenme çabası devam edecek. Sonra bir taraftan da işveren işlerinin daraldığından dolayı da insanları sendikadan vazgeçirmeye ve işten çıkarmaya devam ediyor.
Kaç kişi çıktı şu ana kadar?
Şu ana kadar e, mahkemesi devam eden e, on altı arkadaşımız var. Bunlara sekiz arkadaşımız daha ilave edildi. Yani toplamda yirmi dört arkadaşımız işten çıkartılmış oldu.
E, işe almadıkları kaç kişi var? Bugün mü çıkardılar var?
Bugün sekiz arkadaşımıza altı ay süreyle e, ücretsiz izinli olduklarına dair tebligatlar yapıldı. Bugün tarihi itibariyle.
Fabrikaya sokmuyorlar mı sizi?
Fabrikaya şimdi arkadaşlarımız girdi. Bu yasa dışı, e, yasa tanımaz tutumu kabul etmediklerini ve ücretsiz izni kabul etmediklerine dair işverene e, bu, bu taleplerini iletecekler ve e, bakacağız. Bakalım o zaman ne olacak.
Bu mahkemede şahitlik yaptıkları için mi çıkarttılar?
Tanıklık yapan, e, aslında tanıklık yapan arkadaşlarımız var ve bu tabii sendikal faaliyetleri yürüten arkadaşlarımız bu sekiz kişinin içinde yani.
Hmm.